Arkadaşlar, Aydın Nazilli Aydoğdu Mahallesi Salı Pazarı'ndan ben Çiçekçi Fatma Topçu. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Bugün nergizle açtım arkadaşlar. Muhteşem kokuyor. Bugün nergizle açayım dedim. Mis gibi koksun, günümüz mis gibi olsun, aydın olsun, ferah olsun, bereketli, huzurlu bir gün diliyorum inşallah hepimize inşallah. Şöyle buradan bambularımız var. Buradan çalı grubun kısa bir iş yapayım, oradan devam edeceğim. Pitoslarımız var arkadaşlar. Hanım elimiz var, bahar dalımız var, yörük gelinimiz. Bu kırmızı olan meyve verendir. Pembe olan meyve vermez arkadaşlar. Japon gülü katmerli kırmızı var. Ee, Yıldız yaseminlerimiz var efendim. Melisa'mız var. Ee, Yıldız yasemin, Melisa, e, fırça çiçekleri, full yaseminler, mavi yasemin hariç ilk buradakiler yüz seksen arkadaşlar. Şep boylarımız var. Begonvillerimiz iki yüz. Gardenyamız var arkadaşlar. Lilası var, şep boyun, moru var, koyu pembesi ve açığı ve pudrası var. Defnelerimiz var yüz lira. Yörük gelinimiz burada var yüz elli arkadaşlar, bahar dalı. Bunlar full. Bunlar da yüz seksen. Lavantalarımız. Bunlar da yüz elli. E, kartoplarımız yüz elli. Bu yaban mersin değil. Yaban mersinler bunlar arkadaşlar. Burada limon çamlarımız var. Burada limonlarımız var arkadaşlar. Bursa gemlik zeytinimiz var. Zakkumumuz var. iki yüz kum kağıtlarımız var arkadaşlar. Şöyle. Evet, bu tarafa geçiyorum. Burada üç yüz ellilik yemişimiz var. Zeytinyağımız var arkadaşlar. Burada yukamız var. Benjamin büyük beş yüz elli arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Büyük beş yüz elli. Küçük, yani küçük derken boy olarak küçük üç yüz. Şu şekilde belirtebiliriz. Lütfen arkadaşlar gece on birde falan beni görüntülü aramayın, rica ediyorum. Yani lütfen, yani artık sekizden sonra mesaj atmayın, rica ediyorum. Yani on birde görüntülü aramak nedir yani? Kapıda ödemem yok. Çiçek ücreti I B A N, kargo kapıda ödeme, kargo yapıyorum. Yurt içi anlaşmalı. Her seferinde aynı şeyi söylüyorum. Kapıda ödeme yok arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum. Kapıda ödemem yok. iki yüz elli arkadaşlar. yetmiş beş, yüz elli. Şu şekilde göstereyim. iki yüz elli. Çanak yaprak ve verigatalım kaldı. Mum çiçeğinde yüz seksen, yüz yirmi, yüz yirmi arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. yetmiş beş. Ee, renkliler altmış arkadaşlar. Şu üçü adet yetmiş beş arkadaşlar. Burası elli. Şöyle göstereyim. Bunlar adet elli. Şu eforbiye yeşili ve şöyle kırmızısı arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Kırmızı var yüz. Şu şekilde. Beyaz değil, uçuk pembelimsi yüz lira. Küpelimiz var yüz yirmi. Karidesimiz yüz lira. Mavişimiz yüz yirmi. yüz elli arkadaşlar. Bu özel tür. Vallahi hangi renk tam şey yapamadım ama. Çıtlasa. Ellerim üşümüş, açamıyorum. Sanki sarı turunculu gibi şey, yani sarı turuncu gibi gözüküyor. Deve tabanı yüz yirmi, Benjamin yüz elli. Difenbafyalarımız üç yüz arkadaşlar. Boyu var yine, yani küçük değil. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Şu şekilde boyut bellidir zaten. Şöyle dört yüz elli şu şekilde göstereyim. Kaletyalarımız dört yüz elli. dört çeşit var. Şu an burası üç tane. Burada özel türlerimiz var. Yine kauçuklarımız var iki yüz elli. Barış çiçeğimiz üç yüz var, üç yüz elli var. Şu şekilde göstereyim efendim. Burada çınar begonyamız var yüz seksen. Çilli begonyamız var yüz yirmi. Ankara begonyamız var yüz yirmi arkadaşlar. Kaplan yüz seksen. Bonsaimiz var şöyle beş yüz. Kamelyamız üç yüz. Sta-, staliçelerimiz üç kök sekiz yüz elli arkadaşlar. yüz elli. Bunlar da yedi yüz elli arkadaşlar. İthal kılıçlarımız. Mavişlerimiz iki yüz. Beyazı ve moru var. Kalanşolarımız var. Sarı, beyaz, pembe, turuncu renklerimiz var. elli arkadaşlar. Burada yine dikenler taşlarımız, kılıçlarımız, defnemiz, frezya fidelerimiz var. Şamadorlarımız yüz yirmi, melek kanadımız yüz elli, guzmanyalarımız iki yüz elli, alaskalarımız iki yüz elli arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kıvilyalarımız dört yüz yetmiş beş, lilyumlarımız üç yüz, kaletyamızın diğer boyu dört yüz elli. Galalarımız dört yüz yirmi beş. Şöyle göstereyim, pembesi var, siyahı var. Madagaskar Yasemin üç yüz yetmiş beş, Antaryum kırmızı olan beş yüz arkadaşlar. Jumbo boy. Neden farklı diyorsunuz? O önceden olduğu için. Siyah altı yüz, pembe altı yüz arkadaşlar. Şöyle orkidelerimiz çift dal. Yani tek dalın bir tane var. Çift dal göstereyim. yedi yüz arkadaşlar. Bunlar çift dal yedi yüz. Zamiyamız ithal dört yüz elli. Frezyalarımız üç yüz elli. Fidelerimiz elli arkadaşlar. Burada ıtırımız var, şep, şep, şep boyumuz var, melisamız var, nazil basmamız, yeşim ağaçlarımız var elli. Karanfillerimiz yüz yirmi. Şurada bir tane orkidemiz var. Çit dikim bin yedi yüz. Şöyle çeşme papatyası yüz yirmi, şakayık yüz yirmi. on bir ay çiçeklerimiz yüz yirmi arkadaşlar.
Burada e, şefloramız var iki yüz elli. Yukamız var jumbo boy bin lira. Kauçuklarımız tekliler iki yüz elli. Starniçimiz var. Sardunyalarımız şöyle göstereyim. Eşim bugün çiçek almaya gitti arkadaşlar. İnşallah bol çeşitle gelir. Ben temenni istiyorum. Ben de gidemediğim için merak ediyorum ne aldığını. <laughs> Şöyle göstereyim arkadaşlar. Antaryum bunlar iki yüz elli. yüz on lira mertaralar arkadaşlar. Burada yine şefboy yerli karanfillerimiz var. Burada e, Çin karanfillerimiz var. Yaprak güzellerimiz bunlar.
Ne kadar fidanlar?
İrislerimiz üçlü soğandır arkadaşlar. yüz elli. Sümbüllerimiz üçlü soğan yüz elli. Nergizlerimiz dörtlü soğan. Tomurcuk da yüz elli. Şuradan tomurcukları geliyor. Yılbaşılarımız yüz elli. Mostere deve tabanlarımız iki yüz. Fikus kemanemiz üç yüz arkadaşlar. Büyük e, mostere deve tabanımız iki, iki bin. Şöyle gösterelim. Kalanşolarımız yüz on, yüz lira. Burada çuhallarımız var. Saksıda elli. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İnşallah bugününüzden dünden daha güzel, yarınız ise bugünden daha güzel geçmesi ümidiyle. Ümidinizi hiçbir zaman için yitirmeyin. Ben yitirmiyorum. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Allah'a emanet olun efendim. Hoşça kalın.